İzleyicilerin kalbinde özel bir yer edinen Hayat Bilgisi dizisi dönemin en sevilen yapımlarından biriydi. Bu dizide yer alan karakterler ve oyuncular da unutulmaz bir iz bıraktı. Gani Müjde'nin senaristi olduğu Hayat Bilgisi unutulmayan gençlik dizilerinden. Perran Kutman, Tarık Papuççuoğlu, Rutkay Aziz gibi usta oyuncuların da rol aldığı yapım, Gökçe Bahadır, Aslı Enver, Paşhan Yılmazel, İpek Erdem ve Ümit Erdim gibi isimlere şöhreti getirdi. Oyuncu Paşhan Yılmazel, Hayat Bilgisi dizisiyle izleyici karşısına çıktığında büyük bir şöhrete kavuştu. Daha yirmi bir yaşındaydı. Hayat verdiği Ortega karakteriyle hafızalara kazındı. Bir süredir ekranlardan uzak. Şimdilerde kırklı yaşlarında. Yıllar içindeki değişime ise dikkat çekiyor. Yaşlanmamış, adeta gençleşmiş diyenler var. Paşhan Yılmazel otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen ikide Almanya'da doğdu. Baba tarafı Trakya, anne tarafı Karadenizli olan Paşhan Yılmazel bin dokuz yüz seksen beş yılında ailesiyle birlikte Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. İlk olarak Zeytinburnu Faruk Timurtaş İlköğretim Okulu'nda okudu. Liseyi İhsan Mermerci Lisesi'nde bitirdi. Çok çalışkan ve aktif bir öğrenciydi. Sonrasında Haliç Üniversitesi'nden mezun oldu. Akademi İstanbul'da da radyo ve televizyon bölümünü bitirdi. Oyunculuk macerasının nasıl başladığını Hürriyet'ten Aykut Yaman'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Tiyatro ilk tercihimdi ve bunu okumak için çok uğraştım, çok çalıştım. Konservatuar sınavlarında ilk sene başarılı olamadım ama ikinci sene beş yüz kişi arasından ikinci olarak girdim konservatuara. Böylece tiyatroya adım atmış oldum. Okurken devlet tiyatrosunda oynamaya başladım. Konservatuarın son sınıfına geldiğimde de hayat bilgisi gündeme geldi. Dizinin yedinci bölümünde gerçek anlamda şöhreti tatmaya başladım. on beşinci bölümde ise artık Ortega diye bir karakterin insanların hayatında olduğunu fark ettim. Bu diziden önce birçok dizide konuk oyuncu olarak yer alan Yılmazel ilk büyük çıkışını Hayat Bilgisi dizisiyle yaşamıştı. Geniş bir hayran kitlesi elde etti. Özellikle genç kızlar tarafından çok seviliyordu. dört sezon düzenli oynadıktan sonra dizi son sezonda reyting kaybının ardından final kararı aldı. iki bin altı yılında sona erdi. Buzda Dans yarışmasında başarılı bir performans sergiledi. Çılgın Dershane Kamp'ta filmiyle yine gündemdeydi. Hayat verdiği karakterlere ise pek benzemiyordu. Hürriyet'e verdiği aynı röportajda şöyle demişti. Alakam bile yok. Ben çok çalışkan bir öğrenciydim. Ne Ortega gibi uç bir karakterimdir, ne de filmdeki Moja'ya benzerim. Ben küçük şeylerin peşinden giden, detaylarla mutlu olan biriyimdir. Oynadığım karakterler hep uç, hep asi, uçarı adamlar. Bense aksine çok utangacım. Kolay kolay açılamayan bir adam olduğumdan bir kızdan hoşlandığımı açıkça söyleyemem. Ama buna kimse inanmıyor. Son bir ayda magazin basını beni çok çapkın, hovarda olarak gösterdi. Bir sevgilim yok ama sürekli farklı isimlerle yazılıyorum nedense. Hayat Bilgisi adlı dizide canlandırdığı Ortega karakteriyle yıldızı parlayan Paşhan Yılmazel, kendisine sunulan yirminin üzerindeki dizi teklifini kabul etmemişti.
Oyuncuların yeri geldiğinde hayır diyebilmesi gerektiğini söylüyordu. Cem Davran ve Pınar Altuğ'un başrolü paylaştığı Deli Dolu adlı dizide ana karakterlerden Metin karakterini canlandırdı. Sonrasında başrolünü Doğa Rutkay'la paylaştığı Şölen dizisinde Murat karakteriyle karşımızdaydı. Gemilerde Talim Var dizisinde konuk olarak ekrandaydı. Cem Davran, Alp Kırşan, Merve Sevi, Enise Ütük'le beraber başrol oynadığı Hayat Güzeldir'de Cem Davran'ın oğluna hayat verdi. Güzel bir konu ve kurgu sahibi dizi ne yazık ki uzun sürmedi. İkinci sezonu çekilmedi. Aynı senenin başında Doktorlar dizisinde önemli karakterlerden biri olan Doktor Ahmet'i canlandırdı. Doktorlar'da oldukça başarılıydı. Dizi üçüncü sezonda final yaptı. iki bin dokuz yılında Adanalı dizisinde yaklaşık bir ay oynadı ve konuk olarak Maraz Ali karakterinin yancılarından Doktor Gürcan'ı canlandırdı. iki bin on yılında verdiği röportajda hayallerime inanan herkesle sonuna kadar yürürüm. Hayallerime inanmayanlara da sırtımı dönerim. Oyunculuğa da bir hayale inanarak başladım çünkü benim oturduğum semt ve o semtin insanları oyunculuğa çok yabancıydı. Ama ben bu hayale inandırdım kendimi. Hayallerimin peşinden gitmeye karar verdim. Konservatuvar sınavlarına altı yüz kişi girer, on kişi kazanır. Ben hayalime inandım ve şu an oyunculuk adına bu söyleşiyi yapabilme hakkına dek ulaştım. Ya akvaryumunuzu küçük tutar, oradaki balıklarla mutlu olmayı öğrenirsiniz ya da açık denizlerde yüzersiniz. Ben oyuncuyum sonuçta. Yaşım da genç. Bu zamanla ilgili bir durum. Kendimi tabii ki zaman içinde başka yerlere de taşıyacağım. Her geçen gün seçimlerim, kararlarım değişiyor. Adım adım ileriye gitmek için çalışıyorum. Aynı karakterleri tekrar etmemeye özen gösteriyorum. Ama Türkiye'de sektör, sektör olmadığı için farklı rollerle performans yapmanıza izin vermiyor. Biz sonuçta konservatuarlı oyuncularız. Maymun rolü de gelse oynarız. Ama sektörde hep belli bir kalıba sıkışıp iş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben Don Juan'ı da oynarım, maymunu da. İnsanların sevimli, sempatik, tatlı buldukları bu yüzün içinde bir psikopat çıkarıp onu da oynamak isterim mesela demişti. iki bin on bir yılında yeni başlayan Artı on sekiz adlı dizide uçuk bir karakteri canlandırdı. Sonrasında Huzur Sokağı, Çılgın Dershane Üniversitede Tutar mı Tutar gibi yapımlarda rol aldı. Sine beş ekranlarında yaz boyunca devam eden Paşhan'la Tahmin Et isimli programın sunuculuğunu yaptı. Ayrıca dublaj çalışmaları da yapıyordu. Sorti'de yer alan ve abisiyle birlikte işlettiği Rodizio isimli Brezilya restoranında da mesai yapıyordu. Dört tane sinema filminde oynayan Paşhan Yılmazel bu dört projenin üçünde başroldü. Çılgın Dershane Kampta filminde Mojo rolüyle müthiş bir performans göstermişti. En önemli bir ya da iki rolden birini oynamıştı.
Oyuncunun mükemmel performansının yanında filmde hatırı sayılır bir gişe başarısı yakalanmıştı. Sonrasında Avanak Kuzenler'de Yağmur Atacan ve Alp Kırşan'la başrol oynadı. Burada da epey iyi bir performans gösterdi. Film beklenen ilgiyi göremese de başarılı sayılabilecek bir kitleye hitap etti. iki bin dokuz yılında Rina adlı filmde başrol oynadı. Bu kez daha farklı bir karaktere can vermişti. Bize oyunculuğunun çok yönlülüğünü kanıtlamıştı. Aynı dönemlerde Konak adlı korku filminde de başrol ekibindeydi. Bu filmde de farklı bir tecrübe kazanarak yine daha önce girmediği bir role bürünmüştü. Yetenekleri oyunculukla sınırlı değildi. Söz ve müziğini hazırladığı bir şarkı Kral T V yarışmasında üçüncü oldu. Ayrıca grafikle de uğraşıyordu. Kendi kıyafetlerini tasarlayabiliyordu. Hayat Bilgisi dizisinden sonra başka projelerde rol alsa da hep bu dizideki rolüyle hatırlandı. Yıllar içinde hem kariyerini hem de imajını değiştirme yoluna gitti. Kamera önünden arkasına geçiş yaptı. Yönetmenlik ve yazarlık yapan Yılmazel ayrıca yurt dışı seyahatlerinden bol bol paylaşım yapıyor. Özel hayatını ise gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyor. Geçtiğimiz aylarda İpek Erdem dizideki aşkı Ortega karakterine hayat veren Paşhan Yılmazel'le yeniden bir araya gelmişti. İkili Yılmazel'in yazdığı Juliet adlı tiyatro oyununu izlemek için buluşmuştu. Birlikte verdikleri poz kısa süre içerisinde sosyal medya kullanıcılarının ilgisini çekti ve yorum yağmuruna tutuldu. Takipçileri bu pozun ardından duygulandım, çok tatlısınız, hüzünlendim, fotoğrafa bakınca duygulanmam, zaman çok garip gibi duygusal yorumlar yaptı. Biz de Paşhan Yılmazel'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.